Renkli Doğa kanalına hoş geldiniz. Ağustos ayı geldiğinde birçok üretici için yılın en sıcak, en kurak ve en zorlu dönemi başlar. Ancak bu dönemi doğru değerlendirirseniz tohumlarınızı toprakla buluşturarak sonbahar ve hatta kış aylarında hasat yapabileceğiniz ürünler yetiştirebilirsiniz. Evet, yaz ortasında hala ekim dikim yapılabilecek birçok sebze ve yeşillik var. Hangi bitki tohumdan, hangisi fideden dikilmeli? Ekimde nelere dikkat edilmeli? Sulama, gübreleme, zararlı ve hastalıklarla mücadele nasıl olmalı? Üstelik Türkiye'nin farklı bölgelerinde hangi ürünler daha avantajlı? Şimdi gelin tüm bu soruların cevaplarını adım adım birlikte inceleyelim. Ağustos ayında özellikle hızlı gelişen, kısa sürede hasada gelen veya serin havalarda gelişebilen sebzeler tercih edilmelidir. Tohumdan ekilecek ürünlerde ilk sırayı sonbahar hasadı için turp alır. Özellikle kırmızı, siyah ve beyaz turp çeşitleri bu dönemde ekilebilir. Sıra arası yirmi yirmi beş santim, sıra üzeri beş on santim olacak şekilde ekim yapılmalı, toprak nemli tutulmalı ve gölge saatlerde sulama yapılmalıdır. Toprak fazla kireçli ise çimlenme azalabilir. Hızlı büyüme döneminde organik sıvı gübreler veya azotça zengin doğal gübreler verilebilir. Yaprak biti ve kök kurtlarına karşı dikkatli olunmalıdır. Marul özellikle yazlık ve geçici çeşitleriyle Ağustos ayında yetiştirilmeye uygundur. Sıra arası otuz santim, sıra üzeri yirmi beş santim bırakılarak tohumdan ya da fideyle ekim yapılabilir. Özellikle yazın ortasında tül ya da gölgeleme filesi kullanmak çimlenme ve en geç fide gelişimini olumlu etkiler. Kompost veya güvercin gübresi gibi organik gübrelerle desteklenmesi önerilir. Beyaz sinek ve mantari hastalıklara karşı düzenli kontrol yapılmalıdır. Ağustos ayında ıspanak da ekilebilir. Ancak daha çok erkenci çeşitler tercih edilmelidir. Sıra arası yirmi beş otuz santim, sıra üzeri on santim bırakılmalı. Toprak sürekli nemli tutulmalıdır. Aşırı sıcaklarda gölgeleme yapılmalı. Filizler çok güneş almadan büyütülmelidir. Azot ağırlıklı sıvı gübreler ıspanağın hızlı gelişimini destekler. Zararlı böceklere ve hastalıklara karşı doğal ilaçlama yapabilirsiniz. Maydanoz, dereotu, roka, tere gibi yeşillikler de Ağustos ayında tohumla ekilebilecek ürünler arasında yer alır. Bu ürünler serin ortamları sever ama çimlenme aşamasında toprağın sürekli nemli kalması önemlidir. Gölge ortam sağlanarak çimlenme desteklenmeli, düzenli az miktarda sulama yapılmalıdır. Toprak yapısına göre yanmış çiftlik gübresi ve kompost uygulaması verimliliği artırır. Pazı bu dönemde ekilebilecek dayanıklı sebzelerden biridir. Sıra arası otuz kırk santim, sıra üzeri yirmi santim bırakılarak tohumlu ekim yapılabilir.
Geniş yapraklı olduğu için bolca suya ihtiyaç duyar. Organik sıvı gübrelerle desteklenirse hasat süresi uzar, külleme hastalığına karşı havadar alanlar tercih edilmelidir. Mısır, özellikle şeker mısırı çeşitleriyle Ağustos ayında hala ekilebilecek yazlık ürünlerdendir. Sıcak iklim koşullarını sever. Güneşli alanlarda hızla gelişir. Sıra arası altmış yetmiş santim, sıra üzeri yirmi otuz santim bırakılarak tohumdan direkt ekilir. Toprak sıcaklığı yüksek olduğu için çimlenme hızlıdır. İlk çıkış döneminde düzenli sulama şarttır. Ancak aşırı su kök çürümesine yol açabilir. Azot açısından zengin organik gübrelerle desteklenmesi mısırın boylanmasını ve koçan gelişimini olumlu etkiler. Mısır kurdu, yaprak biti gibi zararlara karşı dikkatli olunmalıdır. Havuç Ağustos ayında ekilirse sonbahar ve kış için güzel bir kök gelişimi sağlar. Sıra arası otuz santim, sıra üzeri beş yedi santim olacak şekilde tohumlar ekilir. Toprak geçirgen ve kumlu olmalıdır. Aksi halde kök deformasyonu yaşanabilir. Kompost, odun külü ve azotlu gübreler havuç için faydalıdır. Tel kurdu ve havuç sineğine karşı erken dönemde organik ilaçlarla uygulamalar yapılabilir. Fide ile dikilecek ürünlere geldiğimizde ise karnabahar ve brokoli gibi serin mevsim sebzeleri Ağustos ortasından itibaren dikilmeye başlanabilir. Bu fideler sıra arası altmış santim, sıra üzeri elli santim olacak şekilde dikilmelidir. Verimli topraklarda yavaş salınımlı doğal gübrelerle desteklenmeleri gerekir. Özellikle brokoli aşırı sıcağı sevmez. Bu nedenle yüksek rakımlı veya serin bölgelerde başarı daha yüksektir. Kök çürüklüğü ve yaprak biti riski vardır. Bu nedenle sağlıklı fide seçimi kritik önemlidir. Kıvırcık ve göbek marul fideleri de Ağustos ayında toprakla buluşturulabilir. Erken sabah veya akşam saatlerinde dikim yapılmalı, ardından mutlaka can suyu verilmelidir. Sıra arası otuz santim, sıra üzeri yirmi beş santim olacak şekilde dikim yapılmalıdır. Serin havalarda büyüme daha iyi olur. Yaprak biti, mildiyö ve solgun hastalıklarına karşı dikkatli olunmalıdır. Lahana fideleri ise serin bölgelerde Ağustos ayında dikilebilir. Bu bitkiler derin, besin açısından zengin, organik madde yönünden kuvvetli toprakları sever. Sıra arası altmış santim, sıra üzeri kırk elli santim olacak şekilde dikilmelidir. Azot ve potasyum dengeli bir gübreleme yapılmalı. Zararlarla mücadelede doğal yöntemler tercih edilmelidir. Ağustos ayında uygulanacak bazı önemli kültürel işlemler ise verimi doğrudan etkiler. İlk olarak gölgeleme çok önemlidir. Özellikle tohumdan yetiştirilen sebzelerde yüzde otuz gölgeleme tülü kullanılarak genç fidelerin güneş yanığından korunması sağlanmalıdır. Toprak sürekli nemli tutulmalı ama asla çamurlaşacak kadar sulanmamalıdır.
Damlama sulama sistemleri en iyi seçenektir. Ayrıca çimlenme döneminde malç uygulaması hem nemi korur hem de yabancı ot gelişimini engeller. Organik gübreleme tercih edilmeli, sık sık yapraktan besleme yapılmamalıdır. Çünkü sıcak havalarda yaprak uygulamaları yanıklara neden olabilir. Gelelim bölgelere göre önerilere. Akdeniz bölgesi hala çok sıcak olduğu için fide dikimi sabah erken saatlerde yapılmalı, gölgeleme ihmal edilmemelidir. Geçici yeşillikler ve brokoli gibi serinlik isteyen ürünler için Ağustos sonu daha uygundur. Ege bölgesinde özellikle kıyı şeridinde sıcaklıklar yüksek seyrederken iç bölgelerde akşam serinlikleri başladığı için ıspanak ve marul gibi ürünlerden başarı kazanma şansı yüksektir. Marmara bölgesinde nem oranı yüksek olduğundan mantari hastalıklar yaygın olabilir. Bu nedenle havadar ve güneş alan alanlarda ekim yapılmalı ve iyi drenaj sağlanmalıdır. İç Anadolu'da akşam serinlikleri başladığı için yeşillikler, turp, havuç ve mısır gibi ürünler oldukça elverişli olacaktır. Karadeniz bölgesi ise serin ve nemli yapısıyla marul, maydanoz, ıspanak, pazı gibi yeşil sebzeler için en uygun bölgelerden biridir. Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar yüksek seyretse de sonbahar sebzeleri için sonbahar ortasında hasat hedeflenerek erken ekim yapılabilir. Damlama, sulama burada özellikle önemlidir. Doğu Anadolu'da ise yüksek rakımlı yerlerde artık geceleri soğumaya başladığı için kışlık sebzelerin dikimine geç kalınmamalı, zamanında fide yetiştirilmelidir. Sonuç olarak Ağustos ayında üretim yapmak hala mümkün ve oldukça verimli olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Renkli doğa ile kalın.